Spastik çocuk genel kullanım ifade, serebral palsi daha teknik bir ifade. Bu bile genel kalan bir ifadedir. Çünkü çok değişik sebeplerden çocukların beyninde doğum aşamasında, doğum sürecinde hasar olabiliyor. Bu hasarlar kalıcı, çoğu keresinde bir nedbe dokusu şeklinde sorunların aylarca, senelerce sürmesine yol açar. Spastik çocuklarda, serebral palsili çocuklarda ilk amaç kendi kendine yetebilecek kıvama getirebilmektir çocukları. Bu bir hareket serbestisini sağlamakla olur. Daha sonra konuşma ve tabii sosyal yeterlilikle olacaktır. İlk aylarda, ilk sene içinde daha hareket gelişmesine yönelik olarak fizik tedavi desteğiyle bu çocuklar takip edilir. Zaman içinde çıkabilecek öğrenme kusurları, konuşma kusurları ise eğitim süreçleriyle aşılacaktır. Nöroloğun bu işlerdeki rolü biraz sebebi açıklamak, gözden kaçabilecek ilerleyici başka sebepleri değerlendirmek, metabolik hastalıklar gibi veya beyinde ilerleyici bazı hastalıklar gibi. Ve ondan sonra da tedavi süreçlerinde ailenin gittiği yolda yapılan hataları, eksikleri saptamaya çalışmak şeklindedir.